Hocamız biliyorsunuz seccadelerde hepimiz akıllı olacağız, açacağız, bakacağız seccademize dedi. Peki ne vardı bu seccadelerde? İzleyelim. Bu büyük tuzağı tekrar konuşacağız.
Seccadelerdeki büyük tuzak. Seccadenize hiç dikkat ettiniz mi? Bu figürlere secde etmek istemiyorsanız çok dikkatli olun. Seccadelerde bu gizli figürleri kimler yerleştiriyor? Aman bunları almayın. Üzerinde hayvan figürleri var. Çok dikkatli bakın. Bu seccadede bir papaz resmi gizli. Hiç ummadığınız yerlerde bir sürü masonik simge gizli. Dikkatli baktınız mı? İşte seccadedeki domuz figürü. Aman dikkat! Bu seccadelerde haç var. İşte tehlikeli simgelerle dolu bir seccade daha.
El insaf, seyrettikçe tüylerim diken diken oluyor. Biz burada seccadeye baş koyuyoruz. Allahü Teala'ya secde ediyoruz. Bizim en kıymetli zamanımız ve orada bir domuz resmi var. Ben gördüm ve hayretler içinde kaldım.
Müslümanlar dikkat etmedikleri için bunu bal gibi yutturuyorlar. Senelerdir Müslümanların bir kısmı o tip seccadelerin üzerinde namaz kılıyorlar.
Hiç aklımıza gelmedi ki.
Tabii aklımıza gelmiyor tabii.
Hiç bakmadık ki yani. Hiç benim de şimdi bu programı yapmasam aklıma gelmezdi.
Ca tabii bu Müs camiler, şey seccadeleri Müslümanlardan da yapanlar var.
Bu bizim en kutsal olduğumuz zamanlar.
Müslüman olmayandan da yapanlar var. Evet.
Peki şimdi burada birkaç seccademiz var.
Hı.
Bunlara bakmanızı rica ediyorum. Ben size şöyle tek tek versem.
Şimdi şöyle bir açayım ben.
Bir bakar mısınız? Şurada önce onu bir göstereyim şurada. Bakın yakından
Şimdi şöyle bir bakın. Bunda bir şey görebiliyor musunuz mu?
bir şey görünmüyor şimdilik.
Hiçbir şey görmüyorsunuz.
Var mı?
Var mı bir şey?
Heh.
Ne bileyim.
Şimdi şuraya bakın şuna.
Görünen.
Şuna, şuna, şuna.
Şuna.
Heh.
Ha, bu şeylerin kıyafetlerinde olan.
Heh. Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Ha.
Evet.
Siz söyleyin, daha açıklamasını yapın lütfen.
Şimdi bu normalinde papazların başlarına geçirdikleri şeylerde olan resimlerdir. Şu da şöylece düşünürseniz eğer, onun giydiği cübbe yok mu? İşte o cübbeye benzetmedir bu. Bu ancak bu kadar benzetilir. Daha fazla benzetildi mi olmaz o zaman zaten. Böyle bir sıkıntı var. Onun için de şu namaz kıldığımız seccadelere Müslüman biraz dikkatli olmalı. Yani önüne geleni almamalı. Arabistan'a gider, Arabistan'dan seccade alır adamcağız. Arabistan'dan aldığın seccadeye bir bak kardeşim ya.
Ne biz?
Bak. Tesbih alır, bak.
Bundan sonra tesbih, se, tesbihte de mi var bir şey?
Bakmaz. Alır işte seccade tabii. Tesbih, tesbihte bir şey yok. Tesbihin başına taktıkları püsküllerde ufak tefek şeyler vardır.
E onları da gösterelim.
Zincirden püsküller. Onlardan yok ama bizde şimdi. Onlardan yok.
Ha, bulur, buluruz varsa.
Evet. Onun için de bu, bu en basit şekliyle bu işte.
Peki başka seccadelerimiz var.
Evet. Şimdi şunda, şimdi şunda da şuraya bakacaksınız. Şu resme. Bu resim neye benziyor şu? Şöyle bir bakın bakayım. Göya desen bu, değil mi?
Hı.
Heh.
Şurası değil mi özellikle? Şu üst tarafa gelin, şurası özellikle.
Hayır canım, niye? Ya ama Müslüman farkında değil o işin ki, adam ticaretiyle uğraşıyor. Hangi desen diyor, çiziyorsa, oradaki desinatör hangi deseni çiziyorsa onu verir oraya, ona göre yapılır o. O onun farkında bile değildir. Sen dikkat etmek durumundasın. Bu böyle işte, evet. Bu da bu, bu, bu şekilde bunun hesabını yapın işte.
Peki bu çocuk çocuklar için.
Evet. Şimdi bu çocuk seccadesi.
Peki bunun ne olduğunu anlat anlatmadık biz.
E, efendim şimdi şunun, şu kıyafet kimin üzerine giyilir şu kıyafet? Şöyle başına şey yaptığın zaman ne olur?
Yine papaz.
Tabii.
Şunu ta, şey olarak düşünün, kafasına şu şuraya kadarını takıyorlar işte.
Heh, tabii canım. Evet. Heh.
Şuradan itibaren düşünün.
Yani şuralarda şeyden biraz evvel Hoca Efendi'nin giydiklerine dikkat etmediniz mi?
Tam papazın,
Onun bir başka değişik şekli tabii.
tüh bunu bileydik, bir tane papa, papaz kıyafetiyle şey gösterirdik.
Evet. Bir başka değişik şekli.
Şuradan kesin şöyle. Ya ben niye öyle yapıyorum ki, şuradan kesiversem şöyle.
Evet. Bir de şu var mesela.
Neyse yapamadım, kusuruma bakmayın. Şöyle çok benziyor. Burada ne var?
Şimdi bu çocuk seccadesi bu.
Kabe var.
Gayet kibar. Yani çocuk gibi sevimli bu seccadede.
Evet.
Çocuklar gibi. Şimdi burada Kabe resmi var.
Ne güzel.
Yani bu Kabe resmini yere koyduğumuzda, serdiğimizde bunun üzerine basmamak esastır. Bunu çiğnememek esastır. Ama çocuklara bunu anlatmanız mümkün mü? Çocuklara bunu anlatmanız mümkün değil. Öyleyse çocuklara alacağınız seccadede bu tip resimler olmayacak. Büyüklere aldığınız seccadede de aynı şekilde resimler olmamalı. Geçen gösterdik burada. Yani namaz kılar iken arkadan birisi bir şey sordu. Hemen döndünüz böyle arkaya doğru baktınız. Arkaya doğru bakarken ayağınız geldi o şeyin üzerine, Kabe'nin üzerine. Onun için bir kısım hassasiyetlerimiz olmalı. Müslümanlar buna dikkat etmeli. Birazcık uyanık olmalı. Adam kendi düşüncesini hiç farkına varmadan buraya koymuş. Camilerimizde bizim eskiden buzlu camlar olurdu.
Halen Anadolu'nun birçok köylerinde de o camlar arkalarda filan takılmıştır. Oralarda altıgenler vardır, altıgenler. O altıgenler desen olarak kabul ederiz biz.
Hı.
Aslında o bir desen gibi gözüküyor ama desen değildir o.
Allah Allah.
Tabii desen değildir. Onun için birazcık uyanık olmalı Müslümanlar, birazcık dikkatli olmalı. Bunu biz onun için söylüyoruz size. Yani bunu seyreden saygıdeğer seyircimiz çocuk gibi gayet masumane.
Tabii ne güzel bak çocuğuma da aldım diye.
Tabii gayet masumane ama çocuk bunu çiğneyebilir. Bu Kabe'dir bu. Hani o gün dedik ya, şimdi bir şey var. Bazı şeyleri söylüyoruz, yanlış değerlendiriyor saygıdeğer seyircilerimiz. Yanlış değerlendirmesinler. Biz kimsenin dininde değiliz, dinine karışmayız, inancına karışmayız.
Tabii ki saygımız sonsuz.
Ama ortada bir doğru var. O doğru nedir? O doğruyu söylemekle mükellefiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çeşitli ikazları var eshabına. Adam yolculuk yapıyor, yolculuk yaparken hep gölgede ayağının başına basıyor. Hep böyle gölgede başına basıyor. Peygamberimizin o konuyla bir ikazı var. Diyor ki ya sen ne yapıyorsun diyor, benim arkadaşımsın ama Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah.
Neden?
Sen benim arkadaşımsın ama bana bir kötülük düşünüyorsun. Ya diyor sen kocaman adamsın, ben sıska bir adamım. Ne kötülük düşünürüm sana. Ama benim peygamberim böyle söylemiş diyor. Arkadaşlık yapmayın zararı dokunur demiş diyor. Diyor ki ya, o zaman yürü, yürüyünce de gölgene bak. O yürüdükçe bakıyor ki adam hep gölgede başına basıyor. Böyle gölgede.
Allah Allah.
Neticede diyor ki ey Abdullah ben yani fırsatını bulsam senin gırtlağını sıkacağım ama fırsatını bulamıyorum. Bulamayınca ben sıskayım ancak gölgede başına basıyorum, kendimi öyle tatmin ediyorum diyor. Düşmanlık her yerde düşmanlıktır. Din düşmanlığı tasvip etmez. Etmez ama dini yaşamayan tabii.
Bizim kadar hani diğer dinlere de saygılı
Ve bu, bu safiyet de hep bizdedir, bizde. Bu safiyet de hep bizdedir. Damgasız eti alıp yemez bir Yahudi. Damgasız eti alıp yemez. Ama işte bu hanımların hepsi efendim oradan buradan alırlar. Sonradan da şimdi hoş devlet ikaz ediyor, efendim levha yayınlıyor ama o levhaya kim bakıyor ki?
artık ya,
Kim bakıyor? Ha, onlar iyi şey yapmazlar, yemezler ama biz aman canım onun için de efendim domuz eti yarı karışmış da işte kedi eti karışmış da yeme kardeşim, yeme.
ceza yaptırımları var tabii.
Aldığına bak, aldığına bak, bir, bir bak nedir, neyin nesi. Her yerden alma. Şimdi sokakta pilav yiyor adamlar, sokakta. Allah aşkına ya, şu sokakta pilav yapan adamın kılığına, kıyafetine pilav satanın, sokakta simit satan adamın kılığına bak ya, yüzünde Rabbiyet sırrı yok adamın. Üzerindeki elbise pislikten geçilmiyor. Bunun neyini alıp da yiyorsun? Bu el, bu elbiseye dokunmuyor mu bu el? Bu el buralara dokunmuyor mu Allah aşkına?
Hepsine değil tabii, işini çok temiz yapan var, eldiven kullanan var ama
Ha, ya, onun için yani temiz, biz ennezafetü minel iman diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Temizlik imandandır diyor. Müslümansan temizliğe riayet etmek durumundasın. Sokağın pis, elbisen pis, üzerin pis, başın pis. Nasıl Müslümanlık Allah aşkına bu? Onun için de sokakta çocuklarımız yememeli. Çocuklarınıza öğretmelisiniz. Okul kenarlarında satılanlar nelerdir? Neler satıyorlar?
Neler satıyorlar? Onun için ha seccade ha yemek içme fark değişen bir şey yok.
Ben size hemen bir şey söyleyeyim.
İki tane söyle.
Sokak kenarında satılan simitlerin içine zerk edilen uyuşturucu maddelerin hep aynı simitçiden gidip alıyormuş çocuklar, biliyor musun?
Tabii canım aynı simitçiden.
Hep aynı simitçiden.
Hı.
Allah Allah, ne var ki bu simitçide? Yani diğerleri de simit satıyor, bu da simit satıyor. Gidip ondan alıyorlarmış. Niye? Sonradan bunu polis teşkilatı yakalıyor. Düzeneyi anlıyor. Şey, simidin içine zerk ediyorlarmış ve çocuklarda alışkanlık yaratıyor, gidiyor gidiyor aynısını alıyor. O küçücük bedenlere, yüreklere, o masum insanlara, yavrularımıza yapılana bakın. O yüzden şeytan her yerde.
Tabii.
Para kazanacağım diye.
Portakallara aynı şekilde, mandalinalara aynı şekilde, elmalara aynı şekilde, muz, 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 bildiğiniz muz.
Ya. Tabii böyle düşününce de ne yapacağız ama.
Muza aynı şekilde bir şeyler yapıyorlar imiş. Öyle diyorlar, evet.
Yani bu, bunu hani o zaman duyduğumuz böyleydi.
Tamam. Şimdi,
Peki. Ha bakın orada da şimdi yine seccadede. Yani genellikle seccadeler güzel olsun istiyoruz ama bu seccada, seccadelerde eğer figürler varsa, hele o figür Kabe ise, basılmaması hassasiyetimiz olduğu için Kabe'nin üzerine
evet, evet, evet. Ona bir, birazcık dikkat etmek lazım. Birazcık dikkat etmek lazım. Bizde hep şu desen vardır.
bu şeytani figür, ha burada Kabe, çok özür diliyorum, burada üstte Kabe, bir daha gösterir misiniz?
Allah aşkına bu desenden başka desen yok mu? Hı.
Bakın ben Kabe'yi gördüm, bak şu halde işte şey kafa görüyor musun? Yüzü fark etmiş, şimdi fark ediyorum yüzü. Görüyor musunuz yüzü?
Evet.
Bunları bilerek satıyorlar. Biz bunlara secde edelim diye satıyorlar.
Tabii.
Ya kaşı gözü ağzı burnu, burada da resmen domuz var yani. Tövbe tövbe yarabbim.
Biz dedik de çıktı o. <laughs> Biz de, tabii.
Evet, siz deyince çıktı.
Biz dedik de çıktı.
Masumane olabilme ihtimali üzerinde duralım diyeceğim ama yani böyle bir figür görürseniz de
Ve pek çok Müslümanın evinde bu seccadeden vardır şimdi. Bizi seyret, he, bizi seyredenlerin de varsa hemen dikkat etsinler, baksınlar.
evet, herkes eve gidince bakıyor.
Hele bir, eğer böyle bir şey var ise sersinler ayak altına. Bunun üzerinde namaz kılmasınlar, evet.
Burada var mı bir şey?
Bunda bir şey yok. Bunda sadece şekil olarak benzetmişler. Bunda bir şey yok. Yok değil. O bir ikisinde var zaten. Pek fazla yok.
Şunlarda da simli güzel.
Vatandaş, bizim geçen seferki yayınımızdan da onun da tesiri var. Şimdi vatandaş korkmuş. Bunda da böyle şu var sadece şu resim ya şu.
Yok, kimse almıyor. Herkes kontrol ediyormuş. Hı hı.
Ya bu, bu sizi meşgul eder seccadede namaz kılarken. Bu seccadede.
Ha, bu da aynı şekilde öyle.
Evet aynı değişen bir şey yok. Hani birbirine.
Çok hayır, renklerde daha sade olanı mı se- seçmek lazım?
Evet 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 evet. Sade olanı, namazda sade olan esastır.
Bu nedir? Bunun da altı şimdi beyaz kalmış. Bunun tamamı haç değil mi? Bakın namaz namaz kılanlar tabii o o e, huşu içinde fark etmeyebiliyoruz bunu ama bir önce aşağıda kaldı.
Şura var ya şura. Ha.
Ha.
Ha, şöyle bir bak.
Şu bu domuz resmi olan.
Bu işte şu resim aynı, baksana şunun küçültülmüş şekli şu. Şu küçültülmüş şekli.
Evet ya, şaka gibi ama.
Heh. Küçültülmüş şekli bunların. Değişen bir şey yok. Evet.
Ya kulağı, mulağı, gözü, kaşı, ağzı, burnu.
Tabii canım her şey ile belli, evet. Bir demin de bir şey vardı, haç işareti vardı. Bir de onu gösterirseniz.
Bakın şurada ne kadar benziyor.
Heh.
Şimdi şu resme de dikkat edin, şuraya da.
Burada aşağıda kalıyor.
Buraya da dikkat edin bak.
Şimdi şurada diyorsunuz değil mi?
Heh. Şimdi şuna bakın. Uzaktan siz daha net görüyorsunuz. Nedir bu? Haç değil mi? Ama işte bu bizim seccadelerin üzerinde bu. Halıların üzerinde, kilimlerin üzerinde, halıların, kilimlerin, yaygıların üzerinde var bunlar işte. Evet.
Tabii halı, kilim, yaygı başka da seccade olunca namaz kılıyoruz, secde ediyoruz.
Namaz kılıyorsunuz tabii. Üzerinde namaz kılıyorsunuz.
O yüzden.
Evet.
Peki efendim bakın burada tekrar birkaç figürü
Aynı tabii, değişen bir şey yok. Evet.
sizinle paylaşalım.
Birazcık dikkat etseler Müslümanlar bir kısım şeyler düzelecek de.
Hoca beni bıraktı gidiyor. Nereye gidiyor?
Ha, ne yapayım başka?
<laughs>
<laughs> Alışmışız da biz burada oturmaya. Evet. <laughs> Evet.
Olsun hocam, her yer bize. Şimdi bakalım burada bakın.
Heh.
Burada devam edelim. Yine bu sefer Mısır'ın
Tabii. Aynı şekilde işte.
işaretleri var.
Aynı. Bak yukarıdaki yıldıza dikkat edin. Bizim yıldıza benziyor mu hiç? Hiç benzediği yok en üstteki yıldız.
Şu, şu.
Heh.
Bunun açılımı da şu mudur?
Tabii onun bize benzediği yok. Orada aynı şekilde. Şuna bak bir de. Şuna.
Şu yıldızı.
Onun altına bak. Tabii. Şuna bir bakın. Şuna, şuna, şuna. Nedir bu? İşaret değil mi bu? Ya.
Aa.
Tabii. Daha neler çıkacak, neler.
Bu ne? Bu, ha bu da şeyin kubbenin üstü.
Hı. Burada da şey var, haç işareti var ya şurada.
Hmm.
Şurada. Evet.
Peki başka var mı? Ha, şimdi daha net gördük.
Hı. Şimdi daha net.
Bunların bir de hani namaz kılınan, ha göz var burada ya. Bu seccade mi?
Tabii canım, o da orada işte, evet. Evet.
Bu da mı seccade ya?
O da seccade tabii.
Allah Allah, şaka gibi.
Hem küçük o orta boy halılar var ya, yolluk mu diyorsunuz siz onlara?
Üstünde göz var. Ha ha. Yolluk.
Yolluk dediğiniz şeydir o işte.